Bana da muazzam bir belge geldi şimdi. Çok çarpıcı bir belge geldi.
Bir cümle araya bu konuyla ilgili bir cümle.
Ahmet Hamdi Çamlı, Sayın Milletvekili, bir yurttaşımıza bir mesaj göndermiş. Onu paylaşacağım.
Ahmet Hamdi olarak.
Ki bir tehdit. Evet. Evet. M H P'li milletvekillerine ve bazı A K P'li milletvekillerine sosyal medyada paylaşılan Sayın Milletvekilim diyerek başlanıp saygılarımla sözcüğüyle biten ve bu anayasa teklifinin hayırlı olmadığını, buna hayır denmesi gerektiğini mektubu paylaşıyor, gönderiyor. Gelen cevabı okuyorum size. Sana bu telkinleri fısıldayana şöyle de. Beyaz adam, gebereceksin.
Çare yok beyaz adam, gebereceksin.
O ne dediğimi gayet iyi anlar. Sen de şayet milli biriysen rahat ol. Altında da bir YouTube linki, orada da Siyonizme veryansın ettiği bir konuşma var.
Siyonizm güdümlü emperyalist hırsızlara buradan sesleniyorum. Beyaz adam, çare yok, gebereceksin. Çare yok.
Şimdi medeni üslupla kaleme alınmış bir mektuba verdiği cevap. Beyaz adam, gebereceksin.
Biz sizi iyi tanıyoruz beyaz adam. Biz sizi Çanakkale'de tanıdık. dört yüz bine yakın vatan evladını toprağa gömerek tanıdık. Biz sizi Irak'ta, Orta Doğu'da tanıdık.
Irkçılık var, tehdit var, hakaret var, cehalet var.
Cehalet.
Kendisini çok yüksek bir mevkiye koyarak kimin milli, kimin gayrimilli olduğuna karar var. Hatta kimin hain olduğunu söylemek var.
İnci dişli kara kardeşlerimi sömürürken, köle yaparken Afrika'da gördük sizi. Biz sizi Bosna Hersek'te, Avrupa'da gördük.
Ben takdiri yüce milletimizin tehdit var tabii.
Tehdit de var orada.
Biz sizi şu anda eteklerimizde görüyoruz. Suriye sınırlarında, oralarda, buralarda, Irak'ta görüyoruz. Bazen içerideki eserlerinizde görüyoruz.
Ben tabii bunu e, savcıların da değerlendirebileceğini e, umuyorum. Bunu
Biz sizi on beş Temmuz'da meclisin tepesine konmuş bir baykuş gibi gördük. Hala duvarlarımızda, meclis duvarlarında onun izlerini taşıyoruz. İşte bak orada duvarda fitiller var. Sarkmış fitiller. Onlar hep beyaz adamın işleri.
E, savcıların da değerlendirebileceğini e, umuyorum. Bunu
Bu milletin çocukları sana geçit vermeyecek. Çare yok beyaz adam, gebereceksin. Bizim bir tek şeye ihtiyacımız var: birlik ve beraberlik.